Haydi.
Şimdi nereye?
Dertlerinin bittiği yere.
Senden bir gün bile ayrı kalacağım ama 1000 yıl Vedat'la uğraşmayı tercih ederdim.
Haydi Nefes. İşte burası. Vedat'ı da merhametimi de gömdüğüm yer. Buraya kendi ellerimle gömdüm. Kendi ellerimle gömdüm ben bu adamı buraya.
Nefes. Gerçi senin de burada olman çok güzel. Belki Tahir'i kendi ellerinle gömmek istersin.
Belki biri çıkarıp kurtarmıştır. Allah'ım sana şükürler olsun bak Tahir. Vedat yaşıyor, sen katil değilsin.
Belki cesedini çıkardı ha?
Kim niye böyle bir şey yapsın ki? Hem Mithat abi söylemişti onu koruyan biri var diye. Ben onu vurduğumda onu kaçıran biri.
Çekil şu herifin önünden karıcığım. Çekil.
Kim yapar ula böyle bir şey?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Hayır. Bak böyle büyük bir günahtan Allah seni korudu, onu değil.
Başka çarem yok. Durmayacak. Onu her kim koruyup kollaysa buradan çıkarmış işte. Yaşadığına da eminim Nefes, durmayacağına da. Durmayacak.
Durmayacak. Evet durmayacak. Vedat yine Vedatlığını yapmaya devam edecek. Sana merhamet yakışıyor Tahir. Ve ben o merhametli adamı seviyorum. Sadece bana ve Yiğit'e olan merhameti değil. Herkese her şeye olan merhameti. Ceylan'ın ailesini bulamazsak ne yapalım, yapacak bir şey yok. Berrak'la birlikte bağrımıza basarız diyen Tahir'i. Sırf Yiğit istiyor diye balığı denize bırakan Tahir'i. Ben bu adamı seviyorum. Hem senin başına bir şey gelse, sen hapse girsen ben yaşayabilir miyim? Hem sen değil miydin biz hiç ayrılmayacağız, biz hep birlikte olacağız diyen? Son nefeste elim elimde. Birimiz düşersek diğerimiz kaldıracağız demedim mi? Sen bana Vedat'ı öldürdüm, gidip teslim olacağım dediğinde benim canımdan can gitti. Ama şimdi ben şükrediyorum. Sen hapse girmeyeceksin diye. Ben sensiz kalmayacağım diye şükrediyorum. Ecel ne zaman, nerede, nasıl gelir bilmiyorum. Ama geldiğinde ben senin yanında olmak istiyorum. Senin kollarında.
Sarıl bana, tenim sende soğumadan.
Sarıl bana, yüreğim kurumadan.
Sarıl bana, gözlerim kapanmadan. Sarıl bana, sarıl da, sarıl bana, sarıl da. Canı cana katsan da, aşkın ile yaksan da.
Nefesim dayan. Dayan nefesim, dayan. Benim için dayan. Yiğit için, bizim için dayan nefesim. Sakın bırakma kendini. Sakın bırakma. Lütfen ölme nefesim. Lütfen ölme nefes. Beni affet. Beni affet kardeşim. Ulan şerefsiz. Ulan şerefsiz. Karım nasıl? Yaşıyor mu? Kimmiş lan senin karın? O senin karın değil şerefsiz. Ulan sen mi? Sen yaptın.
Nefes. Nefes. Aç gözünü. Aç gözünü. Hadi vazgeçme. Sakın adından vazgeçme nefesim. Dayan. Nefesim. Nefesim bu bizim sözümüz. Sözümüz bu bizim nefesim. Ben seninle yaşlanmak isterim. Hadi nefesim. Bak bizim saçlarımız bembeyaz olacak. Elimiz yüzümüz buruş buruş olacak nefesim. Dayan. Dayan. Sen üşüyünce omzuna hırkayı ben vereceğim. Ben bir şeyi arayıp da bulamadım da sen nerede bıraktıysan oradadır diyeceksin. Bütün gün tepemde rivriv edeceksin nefesim. Ben hiçbir şey demeyeceğim. Hadi nefesim dayan. Kocaman bir sofra kuracağız ha. Herkes gelecek. Anam, Mustafa abim, Asya yengem, yangazlar, gelinler. Yiğit adı gibi yiğit bir delikanlı olmuş. Üniversitede okuyor. Bir kızı tutmuş kolundan getirmiş. Hepimiz şaşkınız, sen tabii kızı hemen sevmişsin. Sonra seveceksin nefesim. Tam bir Karadeniz gelini. Bunlar güzel hayaller ha nefes. Hayaller de insan gibi canlıdır be nefesim. Onlar da nefes alır. Benim hayallerimi nefessiz bırakma nefes, ne olur.